Evet, merhaba. Merhaba. Aslında bugün e, birlikte güzel bir gezi yapmayı planlamıştım. E, böyle süslenecektim, işte her şey güzel olacaktı, odam tertemiz olacaktı, tı tı. Fakat öyle olmadı. E, bazı aksilikler oldu. Bugün biraz aksilikle geçen bir gün oldu. E, odam dağınık, e, derslerim birikti, bankayla ilgili aksilikler çıktı, telefonla ilgili aksilikler çıktı, bilmem ne bilmem ne bilmem ne derken bugünü, bugün ve dün biraz böyle tembel ve kafası karışık ve sürekli ertelemeye çalışan biri olarak geçti. Çünkü ben genelde bir şeyleri ertelemeyi çok severim. Dün de bugünü ertelemiştim. Her neyse, bugünü gerçekleştiremeyince dedim madem böyle oldu niye olanı çekmiyorum? Şu an böyle bir durumdayım. O zaman tamam bunu çekeyim dedim ben de. Neden böyle bir video bir de onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim falan. <laughs> Şöyle, aslında ben bir şeyleri hep keyifle yapmayı seven biriyim. Çoğunlukla hep böyle keyifle, rahat yapayım diyen biriyim. Fakat her zaman her şey öyle olmuyor. Bunu da bugün sabah bir ara sakinleşmek isterken bir kahve almaya gittim. O sırada da bir sandviç alayım dedim. Çünkü sabah kahvaltımda da sıkıntı çıktı işte. Sanırım tavayı tam güzel yıkayamamışım. Piril tadı geldi ağzıma falan, onu yiyemedim. Öyle olunca dedim bir, bir şey alayım, bir sandviç gibi bir şey alayım. Sonra sandviçin içinden de bir şey çıktı, onu da yiyemedim. <laughs> Neyse ben e, kuşlara attım. E, kuşlar deli gibi saldırıyor zaten. Bilmiyorum, buradaki kuşlar çok aç gibi. <laughs> Sanki buradakiler hiç kuşları beslemiyormuş gibi. E, öyle olunca e, kuşları izledim tabii, tekim zaten. Ama nasıl böyle saldırıyorlar e, ekmeklere, deli gibi yani yiyorlar. Bir an bile ara vermiyorlar. Hani deli gibi saldırıyorlar, çabalıyorlar, işte onu kapmaya çalışıyorlar falan filan. Tabii ben, ben de oradan şu dersi çıkardım. Genelde bir şeylerden ders çıkarmayı seviyorum. Ee, belki de bugün gerçekten böyle koşuşturmalı bir gün olacak. Belki de koşuşturman lazım. Belki de çalışman, çabalaman lazım. Çünkü e, her şey böyle aa çok rahat, işte bu dersi de hallettim, oh bunu da hallettim, oh gibi olmayabilir. Bazı günler çok e, çalışman, çabalaman, işte arı gibi olman, karınca gibi çalışman gibi. Sonuçta doğa bize bir öğretmense, bir örneği varsa, e, ya bir öğretmense bize. Ben de bu şekilde kuşlardan böyle bir biraz ilham aldım.
Sanırım bugün biraz öyle geçecek. Başlangıç olarak da şuraları biraz toplayabilirim. Ee, sonra da e, telefonumu şarj ederim. Çünkü internet sıkıntım var dışarıda, onu halletmem lazım. O yüzden hadi başlayalım, şuraları biraz toplayalım. Evet, şimdi hazırlandım. Ee, direkt internet işini halletmeye gidelim. Neden internet işi diyorum bu arada? Ben Türkiye'deki hattımı kullanıyordum. O da burada interneti açtığım an Türkiye'deki faturama günlük elli T L ekliyor. O yüzden burada bir tane e, hat almam lazım buradan açıkçası. E, genelde fiyatları otuz zloty ya da e, yirmi zloty gibi oluyor. Ee, bir durum güncellemesi yapmam gerekirse telefon işini hallettim. Buranın Turkcell'i gibi bilinen Orange diye bir yere gittim ama çok ilgilenmediler ve telefonumda da aa, burada şu an çok insan geçiyor ya. Ama beni tanımıyorlar, ben de onları tanımıyorum. Salla. Başka bir e, operatörle e, anlaştım ve çok yardımcı oldular gerçekten. Bankaya gidemedim çünkü dört gibi kapanıyor sanırım. Saatte üç e, çeyrek falan, yani şu an üç buçuk hatta sanırım. O yüzden soluklanmak için bir e, parka oturdum. Hazır yağmur da durmuşken bence bu güzel yerin tadını çıkartabilirim. Evet, biraz önce yağmur yağıyordu, şimdi güneş açtı. Tam olarak bugünün özeti gibi. Bankaya geldim ama gördüğünüz üzere salıdan cumaya kadar saat üçte kapanıyormuş. Bu işi de halledelim. Evet, şimdi saat oldu on. Ben kendime bir çay yaptım ve çayda gelen mesaj bugün anlat rahatla oldu.